Türkiye'nin gündemindeki Yeni Doğan çetesiyle ilgili Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'na eleştiriler devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi Sözcüsü Deniz Yücel, sosyal medya hesabı üzerinden Memişoğlu'nu sert ifadelerle eleştirdi. Yücel açıklamasında, Cumhuriyet tarihinin en büyük sağlık skandallarından biri yaşanıyor. Bebekler para için öldürülüyor. Sağlık Bakanı çıkmış hiç utanmadan kamuoyu Yeni Doğan çetesiyle meşgul ediliyor diyor. Kamuoyu meşgul ediliyor öyle mi? Be insafsız, be vicdansız. O bebekler sen ve senin gibiler görevinizi yapmadığınız için katledildi. Önce İstanbul İl Sağlık Müdürüyken sonra da bakan olunca tarikatlara makam ve mevki aramakla meşguldünüz. Yitip giden hayatların hesabını hukuk önünde elbette bir gün vereceksiniz. O koltuğu işgal ettiğin her saniye için sana yazıklar olsun ifadelerini kullandı.